Evet sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugünkü videomuzda eğik atış hareketine geldik. Atışlarla ilgili son videomuz aslında bu. Bir tane de limit hızla ilgili, yani sürtünmeli ortamlarda cisme uygulanan direnç kuvvetiyle ilgili bir soru videomuz var. Bütün bunların serbest düşme, yukarıdan aşağı atış, aşağıdan yukarıya atış, eğik atış, yatay atış, bunların hepsinin konu videolarına bakın. Orada çok ciddi pratikler var. Bir sürü yöntem gösterdim size konu videolarımda. Yatayla 53 derece açıyla atılan cisim en fazla kaç metre yukarı gider, atıldığı yerden ne kadar uzağa düşer, uçuş süresi nedir? Bunların hepsini bulalım burada. Şimdi eğik atış hareketinde cisim bakın belli bir açıyla atılır ve hem yatay hızı vardır hem düşey hızı vardır V0Y. Şimdi 50 metre bölü saniye olduğu için şu 37, şöyle diyelim biraz büyük yapayım. 37 53 üçgeninde 4 3 5, yani 3 4 5 üçgeni kuralını unutmayın. Çok işe yarıyor buralarda. 53'ün yanındaki kenar 30 metre bölü saniye, 37'nin yanındaki kenarda 40 metre bölü saniye hız demektir. Bu yataydaki hız hiçbir zaman değişmez. Her zaman aynı kalır sevgili arkadaşlar. Düşene kadar aynı kalır. Burada da bu hız, düşey hız da sadece yüksekliğe etki eder. Yüksekliğe etki etmesi ne demektir? İniş ve çıkış sürelerini bilmek demektir. Bu en tepede V0Y eşittir 0'dır. İşte biz bu noktadan itibaren bunu serbest düşme gibi ya da şu kısma bakarsanız yatay atış hareketi gibi düşünebilirsiniz. Böylelikle soruların tamamı çok pratik bir şekilde çözülür. Bakın bu şekilde. Şimdi yukarı doğru çıkaran hız 40 metre bölü saniye olduğu için bu adamın T çıkış süresi 4 saniye. Çıktığı süre kadar da aşağı ineceği için T iniş eşittir 4 saniye. O halde T uçuş eşittir 2 tane T çıkış ya da 2 tane T iniş ya da T çıkışla T inişin toplamı, yani T uçuş eşittir 8 saniye olur. Bakın uçuş süresi bitmiş oldu. En fazla kaç metre yukarı çıkar? Burada düşey hız 0 olduğu için burada serbest düşme yapar dedik. Buradan yaparsak h eşittir 1 bölü 2 gt kareden h eşittir 10 bölü 2 5 çarpı 4'ün karesi, h eşittir 80 metre yaptı. Bu A birinci yöntem olsun. Bir de A ikinci yöntemi yapalım. A ikinci yöntem. Bakın bu hangi hızla atıldıysa yukarı doğru aynı hızla düşecektir. O zaman h eşittir Wort çarpı t dersem h eşittir aşağı hızı 40, Artı buradaki hızı 0 bölü 2 bu ortalama hız çarpı kaç saniyede düştü? 4 saniyede. H eşittir 40 bölü 2 20 çarpı 4 o da eşittir 80 metre yapar sevgili arkadaşlar. En fazla çıkacağı yüksekliği de bulmuş olduk. Enerjiden de yapabiliyorsunuz ama enerji konusunu burada yapmayacağım. Konu videomda detaylıca açıkladım. Atışları pekiştireceğiz burada. Onun için anlatmıyorum. Atıldığı yerden ne kadar uzağa düşer? Yani şu kısmı soruyor bize. X eşittir V0x çarpı T uçuştur bu. Yani havada kalma süresi. Her saniye ileri gidiyor çünkü bu. Her saniye. Ama düşey hız azalır çünkü yer çekimi azaltır. Tepeden itibaren de yer çekimi bunu aşağı doğru hızını artırır. X eşittir V0x 30 çarpı T uçuş 8 saniye. X eşittir 240 metre olmuş oldu. Burada biraz açıkladım. Diğer taraflarda fazla açıklamam. Bakın daha çok şık var ama hiç önemli değil. Biz bunu yapacağız. Yatayla 37 derecelik açı ile fırlatılan cisim için hemen okumadan bakalım neler yapabiliyoruz. Buradaki yatay hızı 3, 4, 5 yönünden 40 metre bölü saniye. Düşey hızı da 30 metre bölü saniye olur. 30, 40. En tepede H maksimum vardır. Burada yatay hız aynı kalır. Yatay hız her zaman aynı kalır. Bu önce buraya gelecek ve 0y eşittir 0 olacak. Buraya da tekrar aynı hızla düşecek sevgili öğrenciler. Bu yine indiği yerde V hızıyla yani 50 ile çarpacak. Kaç saniyede yukarı çıkar bu? 30 santimetre bölü saniye olduğu için her saniye 10 azalacak. Önce 20 olacak. Daha sonra 10 olacak. Şu aralara bakarsanız T eşittir 3 saniyede çıkar. T eşittir 3 saniyede iner. Yani T uçuş eşittir 3 artı 3 eşittir 6 saniye. A şıkkı bitti. B şıkkına bakalım. Maksimum yükseklik. Ben tepeden itibaren serbest düşme hareketi yaptığımı kabul edelim buradan. Şöyle B şıkkı diyelim. H eşittir 1 bölü 2 GT kareden H eşittir 5 çarpı 3'ün karesi H eşittir 45 metre yaptı sevgili arkadaşlar. Bakın bu da burada. Bunu da yaptık. Atıldığı noktadan ne kadar uzağa düşer? Atıldığı noktadan şu mesafeyi soruyor bize. X eşittir yani C şıkkı V0x çarpı T uçuştu. X eşittir bu hiçbir zaman değişmez çünkü sağa götüren budur. 40 çarpı T uçuş 6 saniye 3 çıktı 3 indi 6. X eşittir 240 metre yaptı sevgili arkadaşlar. Bakın bu da burada. Gelelim D şıkkına.
Çıkacağı en yüksek yerdeki hızı. En yüksek yerde sadece V0x vardır. Bu da 40 metre bölü saniyedir. Diğeri nedir? 4 saniye sonraki düşey hızı nedir diyor. Bu adam 3 saniyede buraya çıkmadı mı? O zaman 1 saniye daha geçerse aşağı doğru 10 olacak. Yataydaki hızı da 40 değil mi? Bakın aslında şıklara bile gerek kalmadan her şeyi burada yapabiliyoruz. O zaman eğer V'yi sorsaydı bize burası ne olacaktı? 40'ın karesi artı 10'un karesi diyecektik. Ama bize düşeyi sorduğu için E şıkkı da V Y eşittir 10 metre bölü saniye oldu. Diğer soruya geçelim. A'dan 53 derecelik eğik 50 metre bölü saniye hızla fırlatılan cisim B noktasında iken X mesafesini soruyor. X neydi? V0x çarpı T uçuş ama buraya kadarki yani B'ye kadarki kısım. B noktasına kaç saniyede gelir? Zaten bu önemli bizim için. H maksimum yani yükseklik nedir diyor. Çıkacağı en büyük yüksekliği soruyor bize. B'deki hızını soruyor. 50 metre bölü saniye olduğu için hatta buraya metre bölü saniye yazalım. Sağa doğru 30, 53 derece, yukarı doğru 40 metre bölü saniye. Yani bu adam bu noktaya geldiği zaman V0y eşittir 0 ama V0x eşittir 30 metre bölü saniye her zaman burada durur. O zaman bu noktada da 30 metre bölü saniye hız duracak sağa doğru. Bu önemli. Çıkış süresi T çıkış eşittir 4 saniye. 40 her saniye azalacak. Buradan iniş süresi de T iniş eşittir 4 saniyedir. Şimdi bu adam 4 saniyede buraya geldiyse T eşittir 4 saniye. Buradan itibaren serbest düşme yapmayacak mı? O zaman 5, 15, 25, 35 dediğim an dikkat ettiyseniz 60 metre çıktı. Yani burası 60 metre. O zaman bu buraya ait. Şu kısım da buraya ait. Yani T eşittir 2 saniye. Bu adam bu noktadan en tepe noktasından buraya 2 saniyede gelmiş diyoruz. 2 saniyede gelmiştir. Bakın bu çok önemli. 2 saniyede geldiğine göre bunun aşağı doğru olan hızı 20 değil mi? 20 metre bölü saniye. O zaman ben bu iki hızı birleştirirsem şuraya yazarsam şöyle v kare eşittir 20'nin karesi artı 30'un karesi, v kare eşittir 400 artı 900 V kare eşittir 1300. Buradan da V eşittir 10 kök 13 metre bölü saniye çıktı sevgili arkadaşlar. Bu nedir? D şıkkıdır. Peki H max dediğimiz şu kısım nedir o zaman peki? Bunun toplamı neyse bakın odur. Yani bu adam 4 saniyede aşağı gelmiş. Bunun o zaman H eşittir 80 metre yapar. Sağlamasını yapalım. H eşittir 1 bölü 2 GT kare, serbest düşme unutmayın. H eşittir 5 çarpı 4'ün karesi, H eşittir 80 metre yaptı. Bu da C şıkkı olmuş oldu. B noktasına kaç saniyede gelir? B noktasına 6 saniyede gelir. 4 saniyede çıktı. 2 saniyede buraya geldi. 4 ile 2 6 saniye yapar. Bu da tamam. X eşittir nedir? Bakın buradan devam ediyorum. X eşittir V0x nedir? 30 çarpı T uçuş. Buraya kadar bu adam 6 saniyede gelmiş oldu. Yani şu kısma 6, X eşittir 180 metre yaptı. Biraz daha zorlaştıralım. 80 metre yükseklikten 37 dereceli atılan 50 metre bölü saniyelik hızla atılan cisim en fazla kaç metre uzağa düşer? Yani X'i soruyor. Yerden en fazla kaç metre yukarı çıkar? Yani şurayı soruyor bize. H. Havada kalma süresi ve yere çarpma hızını soruyor. Şimdi bu adam fırlatıldıktan sonra şuraya kadar bakın dikkat ettiyseniz eğik atış hareketi yapmıyor mu? Şu kısım bildiğiniz eğik atış hareketi. Yataydaki hızı 40 metre bölü saniye, düşeydeki hızı 30 metre bölü saniye. Demek ki bu adam buraya 40 ile gelecek, buraya 30 ile gelecek. Peki bu adamın T çıkış süresi 3 saniye değil mi burası? Peki burada da T iniş eşittir 3 saniye değil mi? Peki o zaman H eşittir burada 5, 15, 25 ten 45 metre değil mi? O zaman yüksekliğe bakarsam ben şu yüksekliğe bakarsam 45 artı 80 125 metre. Bakın 45 burada, 80 de burada, 125 metre yaptı. Ne yaptık? Yerden en fazla kaç metre yukarı çıkar? B şıkkı çıkmış oldu. Kaç saniyede aşağı düşer kısmına gelince bakın şu şekilde devam edelim. 5, 15, 25 burasıydı. Devam edelim. 35, 45 yaparsam bakın şu kısmı bu adam 2 saniyede almış. Neye göre 2 saniyede almış diyorum? Çünkü 35 ile 45'in toplamı 80 yaptı. Bakın T eşittir 2 saniyede. Peki bu adam buraya 30 ile geldiyse hani 30 ve 30 eğik atış hareketinden burada 40, Burada 50 olacak. Yatay hız hiçbir zaman değişmediği için bu da 40 olacak. O zaman bu adam aşağı doğru toplam T uçuş eşittir 3, 3 daha 6 artı 2 de buradan gelecek. Hani şu kısım var ya, eşittir 8 saniyede aşağı düşmüş oldu. Diğer şekilde şöyle yaparsınız. 125 metre serbest düşmüyor mu? 125 eşittir 5 t kareden 25 eşittir t kare, t eşittir 5 saniye çıktı. Bu nedir? Buradan buraya geliş süresi. 3'ü burada, geriye 2 kalıyor. Peki 5 buraya geldiyse 3 de burada 8. Bu da ayrı bir yöntem size bakın. Ayrı bir yöntem. Peki devam edelim. X eşittir V0x çarpı T uçuş. X eşittir V0x hiçbir zaman değişmedi. 40 çarpı T uçuş 8. X eşittir 320 metre çıkar sevgili arkadaşlar. Ve hepsini bulmuş olduk ama sanki yere çarpma hızı kaldı. Böyle yaparsam yatay ve düşey bileşenlerinin, hızların bileşenlerini bulacağız. V kare eşittir 40'ın karesi artı 50'nin karesi. V kare eşittir 1600 artı 2500. V kare eşittir 4100. Bu da 10 kök 41 yapar. H yüksekliğinden yatayla 37 derecelik açı ile atılan 50 metre bölü saniye ile fırlatılan cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Bir öncekinde yükseklik vardı. Burada da 360 var. Bu can simididir. Çünkü x eşittir v0x çarpı t uçuştan ben havadaki kalma süresini bulurum. Çünkü sabit hız var burada. İvmeli hareket yok. O halde yatayda 40 metre bölü saniye, düşeyde 30 metre bölü saniye hız var. Bu adam buradan tepe noktasına kadar ki yüksekliği bana sorarsa eğer ki sormuş, ben buraya t eşittir 3 saniyede geleceğini, aynı hizaya t eşittir 3 saniyede geleceğini biliyorum. Çünkü 30 3 saniyede sıfıra düşer. V0'ya eşittir 0 ama burada V0x her zaman aynıdır. Burada da aynıdır. Düşey hız burada da 30'dur. 360 eşittir 40 çarpı t uçuş. Buradan sadeleşirsem 9 saniye eşittir T uçuş yapmış oldu. Yani buradan buraya kadar 9 saniye gerekir. Peki bunun 3 saniyesi çıkarken, 3 saniyesi şurada inerken şu kısma kullanıldıysa geriye ne kalacak? 3 saniyede burada kalacak. Yani 3, 6, 9 saniye yapmış oldu. O halde ben burada 5, 15, 25 yaparsam 3 saniyeyi, geri kalan 3 saniye için 35, 45, 55 yapacağım ve buradaki h yüksekliğini bulmuş olacağım. O zaman buradaki h yüksekliği ne çıkar bize?
135 metre çıkmış oldu sevgili arkadaşlar H yüksekliği. Peki H yüksekliğini başka nasıl bulabilirim? Buradan bu 30 da gelmiyor mu? Bir 30 da buraya gelirse burası 60 olacak. O halde H eşittir Word çarpı T iniş diyoruz buraya veya T diyebilirsin sadece. H eşittir Word 60 artı şuradan 30 da geliyor bu adam, 30 bölü 2 ortalama hızdır çarpı 3 saniyede geliyor. H eşittir 90 bölü 2 45 çarpı 3, bu da eşittir 135 metre yapar. H yüksekliğini bu şekilde de bulmuş olduk. Yerden en fazla kaç metre yukarı çıkar dedi ya. Bakın burada ne kadar var? 45. Burada ne kadar var? 135. Toplarsak 180 metre yapar. Diğer yol bunun nedir? H eşittir 5T kare. H eşittir 5 çarpı buradan buraya 6 saniyede düştü. 6'nın karesi H eşittir 180 metre yaptı sevgili arkadaşlar. Bakın olay bu kadar. Diğer sorumuza bakalım. Dikkat etseniz burada sanki yatay atış gibi dursa da bu bir eğik atıştır. Neden? Çünkü aşağı doğru atılmış. İleri doğru atılmamış. İleri doğru atılsa yatay atış olur ve böyle düşer. Ve bu şekilde düşer. Düşmemiş. O halde ben hemen bileşenlerine ayırayım. Bu yatayda 40 metre bölü saniye, aşağı doğru da 30'la, yani aşağı 30'la atılan bir cismimiz var. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. Bu x eşittir V0x çarpı t idi ya. Bunu biliyorum zaten. X eşittir 40 çarpı t'yi bilmiyorum. T'yi bulduğum an iş biter. Peki ben burada şöyle söyleyeyim. Bu adam 30'da aşağı geldiğine göre bir yerden bırakılmış gibi düşünelim. Yani V eşittir 0'dan serbest bırakıldığını kabul edersem kaç saniyede bu 30'a ulaşır? T eşittir 3 saniyede bu adam aslında 30'a ulaşır diyorum. O zaman yazıyorum. 5, 15, 25. 3 saniye geçti. Devam ediyorum. 35, 135'i bulacağım ben. 45 oldu mu? 55. Bakın 135 çıktı. O halde diyorum ki burada t eşittir 3 saniyede gelmiş. O zaman x eşittir 40 çarpı 3, x eşittir 120 metre yaptı sevgili arkadaşlar. Diğer türlü 3'ü nasıl bulursunuz? 135 h eşittir V0t ama y'si artı 1 bölü 2 gt kare dersiniz. 135 eşittir 30 çarpı t artı 5t kare. 5'e bölersem her iki tarafı 27 eşittir 6t artı t kare. 27 eşittir 6 artı t çarpı t. Burası 9, burası 3 olmalı ki 27'yi bulayım. T eşittir 3 saniye çıktı. Yine size başka bir yöntemle zamanı buldum. Evet arkadaşlar, bir balon sorusuyla atışlardaki eğik atış videomuzun soru kısmını bitirelim. Yukarıya doğru 30 metre bölü saniye hızla yükselen balondan, bu balon yukarı doğru gidiyormuş. 80 metre yukarıdayken, bu aşamadayken balona göre 10 metre bölü saniye hızla atıyormuş. Ama bana göre bilmiyorum ben. Yani ben durumu bilmiyorum. İncelemem lazım. Bu sağa doğru 10'la atıldıysa yatay olarak ve aynı zamanda bu 30'da gidiyorsa aslında bu şöyle bir hareket yapacak. Değil mi? Eğik atış hareketi yapacak yani kısacası. O halde bu adam buraya kadar kaç saniyede gelir? T eşittir 3 saniye. Burada T eşittir 3 saniye kadar bir zaman geçecek. Peki o zaman 5, 15, 25 metre, yani şu kısım 45 metre yapmıyor mu? 80 de burada var. 80. Toplam yüksekliğimiz H maksimum eşittir 125 metre yaptı. Yani aslında bu cisim şuradan itibaren serbest düşüyor. Neyi soruyor bize? Havada kalma süresi nedir diyor. Ben devam edeyim o zaman buradan. Hani 5, 15, 25 dedik ya, 3 saniye buraya geldi. O zaman şöyle devam edeyim ben. Sıfırdan yapayım. 5, 15, 25, 35, 45. Bakın 80'i buldum. T eşittir 2 saniye demektir burada. 3 saniye burada, 3 saniye burada, 2 saniye de buradan aşağı düştüğüne göre T uçuş eşittir 3 artı 3 artı 2. T uçuş eşittir 8 saniye çıktı sevgili arkadaşlar. Bunu nasıl yapabilirsiniz diğer türlü? 125 yani H eşittir 1 bölü 2 GT kare değil miydi? 10 bölü 2 5 çarpı T'nin karesi. 5'e bölersem burayı 25 eşittir T kare. T eşittir 5 saniye çıkar. Bu yoldan da buradan itibaren aşağı geliş süresi T eşittir toplamda 5 saniye. 3'ü buradaysa T eşittir 2 saniye burada kalır. 5 burası ise 3 de burada, yine 8'i bulmuş olduk. Havada kalma süresi belli. A noktasından kaç metre uzağa düşer? O zaman artık zaten iş bitti. X eşittir V0x çarpı T uçuş değil mi? X eşittir yatay hız hep aynıdır. Yani 10 çarpı 8 X eşittir 80 metre uzağa düştü. Yani şu uzaklık 80 metre oldu. Burası.
Evet sevgili arkadaşlar, atışlarla ilgili serbest düşme, yukarıdan aşağı ve aşağıdan yukarı atış, yatay atış ve eğik atışla ilgili birbirinden farklı bir sürü soru çözdük. Bol miktarda soru çözmeye ve konuyu kavratmaya çalıştım. İnanın bu soruları çözerseniz ve anlarsanız atışlardan yapamadığınız soru kalmaz diyorum ben. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakıyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. Abone olarak daha çok kitleye ulaşalım. Daha çok arkadaşımıza faydamız olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.